Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de artık sizlerle beraber bu projemiz, yani frontend tarafımızdaki bizim arka taraftan dataları, yani API'lerden datalarımızı nasıl çekeceğimize dair bir ara katman oluşturmak istiyorum. Şöyle ki bizim işlemleri yaptığımız kodlama bloğu diyeyim TS'de oluyor. Buraya dataları bazen API'den çekeriz, bazen kendi tuttuğumuz MongoDB varsa bir NoSQL veri tabanı tipi veya bir cloud'da tutuyor olabiliriz datalarımızı. Gidip burada datalarımızı okumamız gerekebilir. En basitinden herhangi bir şekilde bir enum tipinden datayı çekmek istediğimizde bile bir ara katman koymalıyız bu TS tarafıyla. Bu dataları çektiğimiz yerde ve buna da bir servis deriz. Bu servisler bizim datalarımızı gidip getirecek veya manipüle ettiğimiz dataları gidip insert yapacak veya update veya silmek istediğimiz datalar olabilir. Duruma göre artık bu işlemlerimizi gerçekleştirecek bir ara katman oluşturmak istiyoruz. Bunun için de tabii ki de TS'den önce arkadaşlar bir servis oluşturmalıyız. Ama servisten önce ben yeni bir tane komponent eklemek istiyorum. Çünkü test komponentte biraz fazla işlem yaptık. Bunun için ben şu şekilde arkadaşlar açmış olduğumuz şu debug terminalinde PowerShell tipinde burada gelip kodlamayla bir TS oluşturacağım. Yani bir komponent. Bunun için diyorum ki ng c komponent için C harfini yazıyorum. Şu G harfi arkadaşlar generate'den geliyor. Tekrarlamış olayım size de. C yazarak da komponenti ifade ediyoruz. Pardon. C yazdıktan sonra arkadaşlar buraya gelip de oluşturmak istediğimiz komponentin ismini yazıyorum. Diyorum ki mesela employee olsun. Hatta employee olsun ya. Şu şekilde yazıp enter'a bastığımız arkadaşlar ben oluşturmasını bekliyorum. Evet, bekliyoruz şu an oluşturmasını. Acaba bir problem mi var? Evet. Şu an oluşturdu arkadaşlar. Ve bakınız şurada klasör halinde sol tarafta SRC'nin altında klasör halinde oluşturdu. Şu Node modules açılmış arkadaşlar. Şunu ben bir kapatayım şöyle. Bakınız testi de kapatıyorum. Employee'nin altına bana gelip TS bir spec, yani test işlemleri için kullanabileceğim bir class daha oluşturuyor. Şöyle hepsini kapatalım hatta. Çok güzel. Sonrasında bir HTML, yani using tarafında yapmış olduğumuz işlemleri display olarak göstereceğimiz taraf. Bir de tekrar CSS class'ını oluşturuyor bana. Ben TS oluşturdum arkadaşlar. Bu TS'yi ben herhangi bir yerde kullanmak istiyorsam, yani employee komponenti diyeyim daha doğrusu. Bu app employee yazarak selektör ifadesini örnek app component HTML'de bakınız biz burada app test yazmıştık ya. Bunu değil de ben burada şunu yazarsam Bu arada neydi arkadaşlar? Gelin tekrar selektör ifadesini alalım. Mesela app employee. Bunu gelip alıyorum. Buraya gelip şu şekilde yapıştırıyorum arkadaşlar. Benim artık employee TS'si ve HTML arkadaşlar app employee'nin içerisine bu şekilde import edilmiş oluyor. Bunu şimdilik kaldırıyorum ben. Bu yüzden arkadaşlar bunu gerçekleştireceğiz. Tabi bunu aynı zamanda ben kullanacağım için de bir de gelip app module import etmem gerekiyor ama biz şuradaki kodlama bloğuyla bu işlemi gerçekleştirdiğimiz için direkt olarak kendisi projeye dahil ediyor. Ama siz manuel olarak dahil etmiş olsaydınız, örnek buraya gelip sağ klik yapıp new file deseydiniz, o zaman gelip buraya sizin de manuel olarak eklemeniz gerekirdi. Bu aklınızdan mutlaka ama mutlaka dursun arkadaşlar. Şimdi bu servis serimiz arkadaşlar 3 videodan oluşmasını planlıyorum. 3 veya 4 gibi. Çünkü servis arkasından bu servislerin enjekte edilmesi, kullanacağımız TS'lerin içerisinde enjekte edilmesi işlemi var. Bunu da dependency injection diyebiliriz. Bu işlemle beraber sonrasında bunların toplam kullanım ifadeleri ve metotlarıyla beraber anlatımını yapacağım bir ders planlıyorum. O yüzden ilk başta servislerle alakalı işlemlerimize geçmeden önce gelin biz bir template data oluşturalım. TS'nin içerisine geliyorum arkadaşlar. Şurada şöyle bir tanımlama yapalım. Diyelim ki bizim bir employees ifademiz olsun. Bu bir diziden oluşsun ve bu dizinin içerisine de ben şu şekilde basit anlamda bazı değerler koyayım istiyorum. Mesela ID'si tabi string olmasın. 1 olsun, şöyle ayırt edici özellik. Name alanı olsun. Diyelim ki Ahmet diyelim. Ve şu şekilde arkadaşlar ne diyelim, 20 diyelim. Pardon. Şöyle yukarı gelelim. Şöyle tekrar ekleyelim. 3 tane 4 tane datamız olsun. Şu 2, şöyle 2 diyelim. Pardon. 2, 3, 4, 5 dedim. Ahmet, Mehmet, Hüseyin, Yavuz. Buna da Ramazan diyelim. Yaşlarında birer birer şöyle arttırayım ben. Amacımız dataları gösterebilmek zaten. Buraya kadar her şey tamam. Sonrasında bir de bunun template tarafına gelelim biz. Pardon, burası olmayacak. Employee component template. Şuraya geldim arkadaşlar. Bir adet ne diyelim? Şöyle h3 ekleyeyim ve diyeyim ki Çalışanlar listesi diyelim. Sonra aşağıya geliyorum. Ul şu şekilde arkadaşlar li tag'i atalım. Ve UL'de biz daha önce görmüş olduğumuz ngFor ile, pardon, ngFor ile bu dataların içerisine dönelim arkadaşlar. Bunu nasıl gerçekleştiriyorduk? Diyoruz ki let emp, yani employee ifade edecek şekilde of, yani neyin içerisinde döneceğiz? Gelip diyorum ki burada employee listin employees'in içerisinde döneceğini söylüyorum. UL'nin içerisinde de şöyle diyorum ki emp nokta neyi göstersin arkadaşlar? Bana name'i göstersin. Sonrasında şöyle biraz boşluk bırakarak tekrar gelelim şuraya. Diyelim ki EMP'nin içerisindeki ID alanını göstersin. ID i ufaktı. Ve en son ben istiyorum ki arkadaşlar şurada şöyle bir de bana employee'un, yani EMP'nin bana age'ini göstersin. File dediğimizde save all diyorum. Geldim. Şöyle arkadaşlar tüm projeme bize burada gösteriyor mu? Şu an için göstermedi. Kodlama tarafına geliyorum. Ha, biz bunu import ettik mi acaba arkadaşlar? Etmemişiz. Hemen bunu da import edelim. Neydi bizim employee selektörümüz? App employee. Geliyorum app component HTML'e. Şu şekilde yapıştırıp Ctrl S diyorum. Bakınız, Ctrl S deyince şurada eğer kaydetmediğiniz herhangi bir yer varsa rakam olarak görünür. Tıpkı şöyle. Şimdi tekrar bunu Ctrl S dedim. Geldim arkadaşlar. Bir yerde bir hatamız var. Ng modülün içerisindeki şemalarda bunu ekleyemedik diyor. Bakalım hemen. Şurada bir tane E'yi eksik almışım arkadaşlar. Özür dilerim. Tekrar ekledim bunu buraya. Tekrar Ctrl S dedim. Şimdi bakıyorum. Evet arkadaşlar, sayfamızda çalışanlar listesi eklendi. Şunu şimdilik kapatsak bence daha güzel görünebilir. Evet, böyle olması bence daha iyi oldu. Şimdilik bu şekilde. Evet, bu dersimizi ben burada keseyim arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde size Dependency Injection mantığından ve yaklaşımından bahsedeceğim. Çünkü servisler ve Dependency Injection'lar arkadaşlar olmazsa olmaz. Sebebi şu, ben ufak bir girizgah yapmış olayım. Şimdi biz buradaki datamızı bu sayfaya özel, yani bu komponente özel yaptık. Ben istiyorum ki programlamanın asıl mantığı da budur, olması gereken. Bunu biz hepsinden ayrı bir tane modül olarak yapalım.
O modülün içerisinde biz bu datalarımızı çekelim ve her yerde arkadaşlar onu kullanalım. Yani tekrar tekrar bu kodu yazmak zorunda kalmayalım. Çünkü bazen oluyor ki projelerimizde 200 tane sayfa oluyor. Ve 200 tane sayfada biz belki 30 tane yerde employee çekeceğiz. Her seferinde ben gelip burada işte git benim API'de şu URL'imden git token al. Token aldıktan sonra git şu isteği yap. Şu isteği yaptıktan sonra git bunu yap gibi ekstradan ekstradan işler ve kontroller yerine tek bir yerde yapayım ve yapılan o şeyi ben hep kullanayım. Git getir. Git bana employee getir deyin, getirsin. Yani anlatabiliyor muyum? Çok kısa kodlamayla. O yüzden bunu kullanabilmek için de dependency injection yaklaşımını kullanacağız. Onu da bir sonraki derste anlatayım arkadaşlar size. O yüzden bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.